perişan oldum bueno. Ya da biz bittik Ara beni lütfen Sesini duymalıyım Masan anlatsan da Hikaye <laughs> mış olsa da beni lütfen Oldum da karlar mı yağdı İçimde bu kadar eski mi var Bilmiyorum. vardı. Ben demiştim. yarlarım seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen still